Merhaba arkadaşlar, bedava kripto para kazanabileceğiniz güzel bir site buldum. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Bu sitemiz yüzde yüz Türk yapımı. Sitede çekim limiti yok arkadaşlar. Kazandığınızı hemen çekebiliyorsunuz. Siteyi sadece ödeme yapıyor mu bakmak için denedim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bakmadım. Şimdi sizinle buna bakacağız. Öncelikle nasıl kayıt olunur ona bakalım. Aşağıya bir link bırakacağım. Oradan bu sayfaya geleceksiniz. Buradan register butonuna basıyorsunuz. E-mail adresinizi giriyorsunuz. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz. Ve buradaki butona basarak kaydoluyorsunuz. Yapmanız gereken bu kadar. Hesabınıza giriş yaptığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Burada bakiyeniz bu bölümde gösterilecek arkadaşlar. Ben beş puan kazanıp hemen çekmiştim. sıfır şu an. Çekimi de bu sayfa içerisinde yapıyoruz. Şimdi kazanç yollarına bakalım. Öncelikle ilk yöntemimiz musluk bölümü. Her dört dakikada bir buradan beş puan kazanıyoruz. altı, sekiz, üç. Ben robot değilim. Buradaki butona basıyoruz ve beş puan kazandık. Hemen ana sayfaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada beş puanımız var. Hemen sizinle çekimi deniyorum. Dogecoin olarak çekiyorum. Buraya FaucetPay e-mail adresimizi gireceğiz ve buradaki butona basacağız. Çekim talebini verdik. Hemen FaucetPay hesabıma geldim. Sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dogecoin hesabıma geldi. Yani ödemeleri istediğiniz zaman çekiyorsunuz. Hiçbir limit yok ve anında FaucetPay hesabınıza geliyor arkadaşlar. Buradan reklam izleyerek puan kazanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yedi puan kazanabiliyoruz. doksan saniye. Kısa olanı açıyorum. Video içerisinde olduğumuz için hemen bitsin. Buradaki butona basıyorum. Geri sayım var, bekliyoruz. Ben robot değilim diyoruz. Butona basıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bu kadar. Bunu kazandık. Şimdi arkadaşlar daha küçük bir miktar olan bir puan. Bunun da çekimini deneyelim. Gördüğünüz gibi bunun da çekimini tamamladık. Yeniliyorum. Hemen hesabıma geldi arkadaşlar. Yani miktar fark etmiyor. Buranın en düşük kazancı reklamda arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Bakın bu bitti. Tekrar bir tane musluk yapalım sizle beraber. dokuz yedi. Bastım. beş puan kazandık. Tekrar geri sayımda. Şimdi bir diğer yöntem short link arkadaşlar. Bu bölümde short linkler var. Bakın kırk puan kazandırıyormuş. on beşte enerji kazanıyormuşuz. Hepsini bir kere yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar günlük yenilenecektir. Buradan toplamda bin puana yakın kazanabiliyoruz. Bir tanesini sizinle birlikte tamamlayalım. Yeni bir sayfa açıldı. Ben robot değilim dedik, reklam açıldı. Burada reklam sayfaları çok arkadaşlar. Açılanları kapatın. Bunları kapatıyoruz.
Kapattık. Geri sayım bitti. Buna basıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Yine bir geri sayım var. Buradaki butona basıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Tamamladık. yirmi beş puan kazandık. Hemen bir tanesini daha deniyoruz. Buna basıyorum. Yeni bir sayfa açıldı. Bir geri sayım var. Bekliyorum. Buradaki butona basıyorum. Bunu kapatalım. Bekliyoruz. Butona basıyorum. Tekrar basıyorum. Bunu kapatalım. Bekliyoruz. Butona bastım. Buna basıyorum. Bekleyelim. Butona bastım. Buna da basıyorum. Bunu kapatıyorum. Ve beş saniye daha bizi bekletiyor. Buradaki butona bastım. Reklamı kapatalım. Bastım. Ve tamamladık. Gördüğünüz gibi bunun kazancı biraz daha fazla. Bizi biraz daha uğraştırdı. Shortlink'e göre tabii ki adımlar değişebiliyor. Bazıları daha uzun, bazıları daha kısa. Burada otomatik kazanç sağlayabileceğimiz bölüm varmış. Burada enerjiye göre kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Beklememiz gereken bir süre var. Bunu bekliyoruz. Ben hızlıca geçerim burayı. yirmi puan kazandık. Bunu kapatıyorum. Ve tekrar bir geri sayım başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu açık bırakarak kazanç sağlayabileceğiniz bir bölüm. Tabii ki bunun için enerjiye sahip olmanız gerekiyor. Panel bölümüne geliyorum. Burada gördüğünüz gibi şu an benim on enerjim var. Enerjiyi nerede kazandığımıza bakmıştık zaten. Arkadaşlar Shortlink bölümünde bize enerji vermişti. Bu bölümden enerji kazanabiliyoruz. Yani enerji de bize bir para kazandırıyor arkadaşlar. Görevlerle kazanabileceğimiz bir bölüm bulunuyor. Buna bakalım. Bu bölümdeki görevleri tamamlayarak enerji ve puan kazanabiliyoruz. Burada görev açıklamaları yazıyor arkadaşlar. Yorum yaptığınızda, buraya kaydolduğunuzda, beş yıldız verip yorum yazdığınızda, burada bir tanıtım yazısı yazdığınızda ya da YouTube videosu yaptığınızda bu bölümdeki görevleri tamamlayıp ödülünüzü alabiliyorsunuz. Burada özel teklifler bölümü varmış. Bunu seviye on olduğumuzda girebiliyoruz. Şu an benim seviyem yetmiyor. Arkadaşlar sitedeki bedava kazanç sağlayabileceğimiz bölümlere baktık. Gördüğünüz gibi hepsi basit yöntemler arkadaşlar. Kolaylıkla bu bölümleri kullanarak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Zaten ödemeyi göstermiştik. Tekrar gösterelim arkadaşlar. Hemen çekim yapabiliyoruz. seksen sekiz puan toplamıştık sizinle birlikte.
Dogecoin'i seçtim. Miktar belli. Çekim talebini vereceğim. Çekim talebini verdim. Hesabıma gönderildiği söylendi. Sayfayı yeniledim. Ve gördüğünüz gibi Dogecoin hesabıma gelmiş arkadaşlar. Bu tarz birçok sitenin tanıtımını yapmıştık. Bunu da listenize ekleyip o sitelerle birlikte kullanabilirsiniz. Bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.